Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün kısmet olursa anestezi ve reanimasyonun içeriğine ilişkin, branşıma ilişkin bilgilerden bahsedeceğiz efendim.
Çok güzel. Konuğumuz Doktor Mehmet Emre Beyaztaş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Efendim bendeniz Doktor Mehmet Emre Beyaztaş. 1 Ocak 1988 Çorum Sungurlu doğumluyum. Lise tahsilimi Erzurum İbrahim Hakkı Fen Lisesi'nde 2004 yılında mezun olarak tamamladım. Ardından Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesinden 2010 yılında mezun olarak Tıp Fakültesi mezuniyetimi gerçekleştirdim. Akabinde bir 6 ay kadar Erzurum'da Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yeni doğan yoğun bakım hekimi olarak görev yaptım. Ardından tıpta uzmanlık sınavı neticesinde Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi hekimi olarak ihtisas sürecime başladım. Temmuz 2015 itibariyle de anesteziyoloji ve reanimasyon uzman tabibi olarak buradan ihtisasımı aldım. Onun ardından Ardahan Devlet Hastanesi'nde 2 yıl kadar devlet hizmet yükümlülüğü görevimi sürdürdüm. Mütakiben Manisa Akhisar Mustafa Kirazoğlu Devlet Hastanesi'nde 3 yıl kadar uzman tabip olarak görev yaptım. Ardından Kocaeli Gölcük Necati Çelik Devlet Hastanesi'nde 1 yıl kadar yine anesteziyoloji ve reanimasyon uzman tabibi olarak görev gerçekleştirdim. Şu an itibariyle devlet memuriyetinden istifa sürecim neticelenerek özel bir sağlık kurum kuruluşunda Kocaeli'nde görev yapmaktayım efendim.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler efendim.
Acaba anestezi ve reanimasyon nedir? Tıbbi bilimlerdeki rolü nedir?
Efendim anestezi Latince bir kavram. Şu şekilde kökenini ayırmak gerekiyor anesteziyoloji kavramını. An olumsuzluk eki, estezi ağrı, yoloji de bilim dalı anlamına geliyor. Yani esasında anesteziyoloji ağrısızlık bilimi anlamına gelmekte. Branşımızın bir diğer uygulamalısı da reanimasyon. Bu da yine bir kelime kökeni barındırıyor. Animasyon malumunuz canlandırma kavramını çıkarıyor. Reanimasyon yeniden canlandırma. Biz neyi yeniden canlandırıyoruz? Solunumu durmuş, dolaşımı durmuş bir hastayı kalp masajı uygulamalarıyla ve sair solunum cihazı enstrümantasyonu gerçekleştirerek solunumunu da devamını sağlayarak yeniden canlandırma uygulamaları gerçekleştiriyoruz efendim.
Çok güzel. Peki anestezi uygulamaları kaça ayrılır? Avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Onu da şu şekilde kısaca özetlememiz gerekir. Genel anestezi uygulamaları ve rejyonel, bölgesel anestezi uygulamaları olmak üzere iki ana başlık halinde değerlendirebiliriz. Genel anestezi uygulamalarında damar yolundan uyguladığımız müsekkin, sakinleştirici ilaç uygulamaları, ardından cerrahi analjezi ilaçlarımız, akabinde cerrahi anestezik ilaçlarımız ve son olarak da kas gevşetici, nöromüsküler blokör diye tarif edilen ilaç uygulamaları yapılarak hastalarımızın boğazına bir tüp tatbiki ve akabinde suni solunum cihazına bağlayarak cerrahi ekibin çalışacağı şekilde hastalarımızı tevdi etmekteyiz. Bunun yanında sedoanaljezi diye tarifleyebileceğimiz, hafif uyutma diye Türkçeleştirebileceğimiz bir uygulama şeklimiz var. Orada da yine müsekkin, sakinleştirici ilaçlar ve cerrahi anesteziklerin belirli dozlarıyla hastalarımızı küçük girişimsel işlemler için hazırlayarak yine cerrahi ekibimize teslim vermekteyiz. Bunların yanında rejyonel bölgesel anestezi uygulamalarında da şu şekilde gerçekleştirdiğimiz işlemler var. Spinal anestezi dediğimiz hastaların bel omurları arasından kıl inceliğinde bir iğne tatbik ederek buradan lokal anestezi, bölgesel anestezi ilaçlarını zerk etmek suretiyle hastaların ameliyat olacağı özellikle bacak veyahut da karnın alt bölgelerinde ameliyat gerçekleştirilebilecek cerrahi prosedürlerde sadece o bölgeyi uyuşturarak yapmış olduğumuz iş ve işlemler mevcut. Bunun yanında epidural anestezi diye tarif ettiğimiz sonrasında buraya bir kateter kıl inceliğinde bir tıbbi enstrüman tatbik ederek sonrasında ameliyat sonrasında hastaların ağrılarının dayanabileceği düzeylere indirebileceği tıbbi cihazlar tatbik etmekteyiz. Bunun yanında ultrason veyahut da sinir stimülatörü demiş olduğumuz tıbbi yine cihazlar eşliğinde belirli bölgesel sinirleri bloke edebilecek, bunların ağrı duyularını ortadan kaldırabilecek lokal anestezi, bölgesel anestezi ilaçlarını zerk ederek tatbik etmiş olduğumuz yine bir girişimsel işlemimiz mevcut. Bunlar aynı zamanda sadece ameliyat olarak da değil, ağrı, algoloji anlamında da ağrısı mevcut olan hastaların ağrılarını en azından dayanabileceği düzeylere indirmek maksadıyla uyguladığımız tıbbi girişimler. Avantaj ve dezavantajlar da şu şekilde. Tabii ki önemli olan esas konu cerrahi müdahalenin gerçekleşeceği yer ve cerrahın, hastanın ve bizim uyum içerisinde yapmakta olduğumuz iş ve işleyişin devamı.
Yani o anda hastanın cerrahi gerçekleşeceği alan eğer rejyonel bölgesel anesteziye uygun bir şekliyle cereyan edecekse biz mevcut şekliyle hastalarımızı özellikle ameliyat sonrasında da belli bir müddet ağrı ve acılarını çekmelerini engellemek maksadıyla yönlendirebiliyoruz. Ancak tabii ki burada hastanın da konforu çok önemli. Yani hasta eğer bölgesel anestezi uygulamalarıyla kesinlikle bu işlemin gerçekleştirilmesine uygunluk vermezse biz buna kesinlikle zaruriyet kesbetmiyoruz. Ve genel anestezi uygulamalarıyla da işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki belirli komplikasyonlar, yani tıbbi problemlere haiz olan durumlar. Örnek veriyorum, bir genel anestezi uygulaması sonrasında bulantı, kusma, baş dönmesi, uyanmada zorluk gibi problemler ortaya çıkabilirken ilgili değişebiliyor.
Bu metabolizma ile ilgili değil mi? Kişiden kişiye değişiyor.
Tabii ki hastalık yoktur, hasta vardır.
Tabii.
Esas kavramımız zaten odur efendim. Bölgesel anestezi uygulamalarındaysa özellikle yapmış olduğumuz girişimsel işlemler duramater demiş olduğumuz siniri saran kılıfı delmek suretiyle gerçekleşeceği için buna bağlı işlem sonrasında bel ve baş ağrısıyla sıklıkla, örnek veriyorum spinal anestezi sonrasında cereyan etmektedir. O yönden hastalarımızdan biz işlem sonrasında özellikle yapılan anestezi uygulaması sonrasında mümkün olduğunca ilk 24 saati düz bir biçimde yatmasını, yastık kullanmamasını, eğer yapabiliyorsa koyu kahve, koyu çay, kola tarzında gıdalarla kendisini ameliyat sonrası dönemde sıvı alımını istiyoruz ve günde en az 50 kilo üstü erişkin bireyler için 3 litreden aşağı olmayacak şekilde damar yolundan ya da ağızdan sıvı alımını mutlaka şiddetle öneriyoruz. En azından ağrılarının dayanabilecekleri ölçüde olması hasebiyle.
Çok önemli. Peki ağrısız doğum uygulaması nedir? Nasıl uygulanmaktadır? Bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
O da şu şekilde halk arasında prenses doğum olarak geçmekte. Bizlerse epidural analjezi ve anestezi eşliğinde ağrısız doğum olarak tariflemekteyiz. Normal yani vajinal yoldan olan doğumda 3 evreye ayrılmakta. Birinci evre bu doğum kanalının açılması ve yumuşamasının başlangıcı olan evre. Bu evrenin ikinci evreye doğru, yani aktif doğum eyleminin gerçekleşeceği evre arasında kadın doğum uzman tabiplerimiz bizi çağırmakta. Ardından biz bu bölgeyi öncelikle bir lokal bölgesel anestezi ilacı zerk etmekteyiz. Bölgenin uyuşmasının hemen ardından Bölge steril şartlarda hazırlanır tarafımızca. Ardından buraya biz yine kıl inceliğinde bir iğne ve kateter demiş olduğumuz tıbbi bir cihaz, enstrüman tatbik ediyoruz. Bu enstrüman aracılığıyla bölgesel anestezi ilacımız dura mater demiş olduğumuz sinir salan kılıfın hemen üzerine gelecek şekilde anestezi, analjezi yani ağrı kesici ilacımızı tatbik ederek doğum eylemi esnasında olası dayanılamayacak düzeyde olan ağrıyı hastalarımızın, yeni anne adaylarımızın dayanabileceği düzeylere indirmek temel amacımız. Yüz güldürücü sonuçları ve uygun ve bizimle uyum içerisinde olan hastalarımızda normal doğum eyleminin o korkutucu yönü olan ciddi ağrı olayının en azından dayanabileceği düzeylere çekilmesi maksadıyla bu uygulamalar yine işlemi gerçekleştirecek kadın doğum uzman tabibimiz, bizler ve hastanın yine birlikte bir konsensusla uyum içerisinde yapılmasıyla cereyan etmektedir efendim.
Evet. Peki yoğun bakım ünitesi nedir? Burada hastalara ne gibi işlemler uygulanmaktadır?
Efendim yoğun bakım ünitelerinde bizler hastalarımızı tam monitorizasyon demiş olduğumuz kan oksijen doygunluğu, nabız ve tansiyon değerlerinin sürekli olarak takip edildiği, 24 saat boyunca başında hekimin ve hemşirenin sürekli olarak bulunduğu, normal servis şartlarında olan takipten daha ayrıntılı bir biçimde yeri geldiğinde atar damarına bir kanül vasıtasıyla yerleştirerek sürekli olarak tansiyonlarının değerlendirildiği, tıbbi ihtiyaçlarının, desteklerinin sağlandığı bir ünite. Bu ünitede hastalarımızın hangi organ sistemi iflasa doğru gidiyor ise ona ilişkin yerine koyma, replasman destek tedavileri uygulamaktayız. Örnek veriyorum, hastanın akciğer dokusu kendisine yetememeye, yani vücuda yeterli oksijeni verip karbondioksiti atamamaya başladığında solunum merkezimiz yavaş yavaş artık ortadan kalkarak solunumun azalması ve solunumun durması halinde hastalarımızın ağzından boğazına doğru tıbbi bir cihaz olan endotrakeal entübasyon demiş olduğumuz işlem tarafımızca gerçekleştirilir ve hastalarımız suni solunum cihazına, mekanik ventilatör diye tıbbi lisanda söyleniyor, bağlanarak hastaların akciğerlerine pozitif bir basınçla hava gönderilerek nefes alıp verme işlemi cihaza tevdi edilmiş olur. Bunun haricinde böbrek yetmezliğine doğru gidiş söz konusu olması halinde hastalarımıza Hemodiyaliz demiş olduğumuz kandan diyaliz yapılmasına yönelik cihazlar tatbik edilebilir. Bunu da hastalara yine büyük ana toplar damarlarına kateter demiş olduğumuz tıbbi cihaz tatbiklerini bizler sağlamaktayız. Ardından nefroloji yani böbrek bilimi, iç hastalıkları ihtisasının bir yan dalı. Onlarla yine birlikte hastalarımıza renal replasman tedavisi yani böbrek yetmezliğini yerine koyucu tedavi anlamında gerekli tıbbi cihazlarla tabii ki böbreğin kendisini olduğu şekliyle korumak en evla olanı, ancak bu cihazla da vücutta bulunan metabolik toksik bileşenleri ortadan kaldırmak, bertaraf etmek için işlemler gerçekleştirmekteyiz. Hastalarımıza nazogastrik sonda demiş olduğumuz burnundan midesine indirilen sonda vasıtasıyla beslenme ürünleri, hazır solüsyonlar tatbik edilmekte. Bunların uygulanamadığı durumlarda damar yolundan yine beslenme solüsyonları hastalara uygulanmakta. Tüm bunların yanında lüzum halinde vitamin destekleri, kan tuzlarının, örnek veriyorum potasyum, kalsiyum, sodyum gibi eksikliği ya da fazlalığında sair tedavi modaliteleriyle normalde servis şartlarında uygulanamayacak ve hatta hayatın son dönemine gelmiş olan hasta gruplarımızda üstün ve yoğun bir tedavi uygulaması gerçekleştirmek durumunda kalıyoruz. Tansiyon değerlerinin ciddi anlamda düşük olması anlamında da hastalarımıza yeri geldiğinde damar yolundan sürekli tansiyon yükselten ilaç uygulamaları tatbiki yoğun bakım ünitelerimizde söz konusu olabiliyor. Yani hangi organ sistem yetmezlik tablosuna doğru gidiyorsa veyahut da hangi laboratuvar anlamında düşük ya da yüksek değerleri mevcut ise bunları toparlayan bir bilim dalı ve branş olarak iş ve işlemlerini hastalarımızın gerçekleştiriyoruz efendim.
Evet, çok önemli bir görev gerçekten ve pandemi sürecinde yoğun bakım üniteleri de son derece dolu değil mi?
Evet efendim. Evet efendim. Biz de yaklaşık olarak bu 2 yıllık süreç nispetinde ciddi anlamında COVID-19 pozitif olan hasta gruplarımızla orta ağır erişkin solunum yetmezlik sendromu mevcut hastalarımızla karşılaştık.
Çok arttı
Maalesef kayıplarımız oldu.
maalesef.
Genç yaşta hatta kayıplarımız oldu. Ama bu süreci yönetebildik ve bu süreç neticesinde beraber görev yapmış olduğumuz yardımcı sağlık personellerimiz, hemşireler, diğer personellerimiz, acil tıp teknisyen ve teknikerlerimiz, yine anestezi teknisyen ve teknikerlerimizle hep birlikte uygun ve gayet de
Müthiş bir çalışma gerçekleştirildi.
güzel bir çalışma, evet efendim, gerçekleştirdik.
Ben de sizin nezdinizde bütün sağlık çalışanlarına minnetlerimizi iletiyorum. Özellikle pandemi sürecindeki hizmetlerinden ötürü.
Çok çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok sağ olun. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şu şekilde anestezi uygulamaları esasında sadece dışarıdan anesteziyoloji ve reanimasyon hekimleri ameliyathanede sadece hastaları uyutan ve uyandıran bir branş olarak değerlendiriliyor. Kesinlikle bu şekilde düşünmemek, yani bunun yanında algoloji demiş olduğumuz ağrı bilimi olan, yani hastaların ağrılarını dayanabileceği düzeye çeken bir branş olarak da bizi değerlendirmeleri gerekmekte. Bunun yanında yoğun bakımda yapmış olduğumuz sair uygulamalarla da hayatın son anında özellikle belirli iş ve işlemleri gerçekleştiğimiz bilinmesi benim tüm saygıdeğer izleyicilerden isteğimdir efendim.
Çok teşekkür ederiz. Bugünkü konuğumuz Doktor Mehmet Emre Beyaztaş'tı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.